Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA videomuza devam edeceğiz. Önceki videoda bayağı uzun bir video oldu. Bunun üzerine şikayetler aldım ve videomu kısa bir video yapacağım. Ee, paramı biriktirdim, kadromu yükselteceğim. Ee, siz görmediniz ama yedinci günü geçtiğim için Mbappe geldi bana. Mbappe'yi koydum. Başka da bir transfer yapmadım. Paramı biriktirdim. E, beceri geliştirimi e, yapmayacağım. Onu sona saklıyorum. E, çünkü e, dizilişimi falan değiştiriyorum. Başka beceriler falan çıkıyor. O yüzden onunla uğraşmayacağım. En son kadromu oturtturduğum zaman yapacağım. Onlar dursun zaten. Öncelikle bir M O O ya da M O, yani orta sahada ofansif orta saha almam lazım. E, önce bir mağazamızda dediğim gibi anlık indirim beş tane veriyordu. beş tane de e, bir tane e, kırmızı, yani seçkin top açılımına gidiyordu. beş taneyi de aldım ben. Bir tane açabiliyorum. Öncelikle açalım bakalım kim çıkacak. Eğer güzel bir orta saha çıkarsa diyecektim. Çok hızlı oldu bu ya. Ocampos hemen çıktı. En azından bir iki üç dakika bekleseydin. Neyse. Ocampos dursun. Bayağı param var aslında. İyi bir oyuncu alabilirim. Öncelikle hedefim tabii ki de Şampiyonlar Ligi'nden almak oyuncu. Ben ö-, e, önceden baktım. Güzel oyuncular var mı? Kim var, kim yok diye. Tabii ki de Mbappe uyum sağlamam lazım. Mbappe gibi bir oyuncuyu yedekte tutamam. Zaten zorunlu bir oyuncu, satamıyorsun da. Ona göre bir kadro kurmaya çalışacağım. Önceden baktığım gibi Andre Herrera uygun bir fiyata var. Çok da kötü bir orta saha değil. Vormer'in yerine koyabilirim. Evet arkadaşlar, buldum. En düşük kartı bu kart. üç yüz yirmi yedi bin ama Andre Herrera gerçekten çok uyumlu olacak. Ben direkt alıyorum. M O zaten benim oynadığım bir düzen. Sadece ofansif orta saha mı, defansif orta saha mı, onun arasında kalıyorum. Önce bir yerleştirelim. Donduran futbol ödüllerini de alıyorum. Birazdan onun da işini halledeceğim. Fabian yerine değil de Vormer'in yerine koymayı planlıyorum. Yedekler de var bende. Yedekleri de çoğaltalım, ne olur ne olmaz. Şöyle, evet, Mbappe böyle iyi oldu. Ama çok düştü. Şöyle değiştirelim. elli dokuz kimyadan kaça çıkacak bakalım. yetmiş bir oldu. Bayağı yükseldi ya. İyi yükseldi. Ee, sağ kanatımı kesinlikle değiştireceğim. İlla ki bir sağ kanat Şampiyonlar Ligi yoksa kimi yerine almalıyım bilmiyorum. Santrafor de değiştirmem lazım. Çünkü Diogo Jota tam santrafor oyuncusu değil. Benedetto var aslında. Benedetto da iyi. Arkadaşlar buldum. doksan bire Benedetto var.
E, Diogo Jota'dan iyi midir? Diogo Jota ile eşleştirmiyor. Diogo Jota, evet pardon arkadaşlar, bu Diogo Jota e, şey normal şimdiki ismini koymamışlar, yani kartta gözüken ismini koymamışlar. Ben bunu alacağım doksan bin iki yüz. Öbürü daha mı ucuzdu ya? Yok, bu daha ucuzmuş. Neyse bunu da koyalım. Jota'yı çıkaralım elden. Hem Mbappe ile eşleşir. Benedetto iyi olur yani. Jota çünkü şu an kimseyle eşleşmiyor. Evet, şutu iyi. Şutu iyi. Hızı neredeyse aynı. Çevikliği neredeyse aynı. Fiziki biraz daha iyi. Ya zaten bu forvetin fizikli ve şutu gücü iyi olduktan sonra koşmasına gerektirecek bir durum yok zaten ortada. E ben bir de M O O bakacağım. Gerçekten e, güzel bir M E O bulursa iyi olacak. Şurayı sıfırlayalım. Hmm, şurayı yapmadık arkadaşlar. Kaliteyi seçkin yapıyorum hemen. Pozisyon M O O güzel yoksa M D O O, M O O yok. O zaman arkadaşlar M D O'ya bakacağız. M D O'yu da geçebilirim. Nzonzi. Ama Nzonzi de düşüğü alamazsın ki. Şuna bak. dört yüzlerde diyor. Ben dört yüz verebilir miyim? üç yüzlerde varsa, eğer üç yüz kırk altıdan düşük varsa alırım. Evet arkadaşlar, buldum düşüğe. üç yüz yirmi beş nokta beş yüz yetmiş bine seksen beşlik Nzonzi. Çok da iyi olacak Şampiyonlar Ligi kartı. Hiç kaçırmadan direkt alalım. Gider mider üç yüz. Yani hiç gerek yokmuş onunla harca, onunla uğraşmaya. Vaktimi harcadım resmen. Hemen seksen dördü bakalım. Ne kadar yükseltem? Aslında pek yükseltemeyiz. Dizilişimizi değiştirelim önce bir. Nerede defansif orta saha diziliş? Geçmeyelim. Bakıyorum. Aa, nerede nerede? Aa, nerede? Ben göremedim. Heh, burada. Hemen seçtik. Evet, böyle yaptı. Şunu şu şekilde değiştiriyoruz. Bunu bu şekilde değiştiriyoruz. Hem bu şekilde Ander Herrera Benedetto ile birlikte de eşleşti. Nzonzi buraya çok iyi oluyor. Nzonzi düşük çünkü defansa yönelik bir oyuncu. Fiziki ve defansı çok iyi. Şut bunlar önemli değil. Zaten bu şut çekecek bir oyuncu değil. Bunlarla karşılaştırmayın. Ama gerçekten çok iyi oldu. Nzonzi üç kişiyle birden eşleşiyor. Fabian'la eşleşmedi. Ee, yüz bir kimi aldı? Fabian'ın yerine bir orta saha alabilirim ama altmış bin lirayla bu zor. Fabian'ın yerine kimi koysam? Vormer olur. Akpro olur. Ama Vormer Akpro'da kimseyle eşleşmez. Neyse bu şekilde oluyor. Başka da yapacak bir şeyim yok. Bir dahaki videoma da muhtemelen bir sağ kanat alacağım. Çünkü Mbappe gerçekten çok iyi oldu. Bir dahaki videomda sağ kanat alacağım.
Tabi defansta e, Mbamba'yı değiştirmem lazım. Bir Fransız e, Şampiyonlar Ligi defansı olabilir. Çünkü çoğunlukla etkinliklerde Fransız, yani Fransız olsun Fransa'dan e, şey çıkarıyorlar. Çok etkinlik çıkarıyorlar onun üzerine kurulu. Bono'yu değiştirebilirim. Bono gerçekten geçen sene Avrupa'da çok iyiden, Bono'yu değiştirebilirim. Arkadaşlar bunların hepsi bir dahaki videoda olacak. Ama bir dahaki videoyu görmemiz için ne yapmamız lazım? Abone olup beğenmemiz lazım. Tabii ki de sadece bu video değil, diğer videolarımı, bütün videolarımı beğenmeniz lazım. Görüşürüz. Sağlıklı kalın arkadaşlar.